Evet, şu an Kahramanmaraş Sütçü İmam Müzesi'ndeyiz. Ee, Harry Potter'ın gördüğünüz gibi çarıklar var. Harry Potter'ın çarıkları da zaten Kahramanmaraş'ta yapılıp gönderiliyormuş. Bakın çok güzel e, değişik tarihi eserler var. Burası önceden hamammış bu arada. Bu şekilde müze haline getirmişler.
Filmlere. Bizde de var.
Burada hala kalaylıyorlar değil mi çoğu şeyi?
Aha, var. Benim kanalım var mı? Bak kullandı. Ben burada Bak burada gösteriyor adamın.
Çok güzel gerçekten. Hatta burada böyle şeyler falan var. Sütçü İmam savaş hakkında falan. Şurada resimler falan var.
Sonradan geldi ya o Fatma Şahin.
Hoş geldiniz Kahramanmaraş falan yazıyor. Buradan devam ediyoruz. Şöyle e, şeyler yapmışlar.
Çok sıkıntılı bir dönemmiş ya. Mesela bir tane Fransız anlatıyor kendisininkini hani mesela İngiliz askerleriyle savaşıyor ya. Mesela diyor bir Türk askeri ya da İngilizler diyor kesinlikle diyor yemek yerken ağzına bir tane sinek kesinlikle giriyordu. Her lokmada bir sinek. Düşün ki o kadar leş kokusu varmış. Asla gözü görmüyor her yer sinek.
Ceyhan şeyde değil mi?
Ceyhan Köprüsü Maraş İngiliz İslam Fransızların devrilmesi. Osmanlı askerleri. Böyle yetim.
Bu kapıdan girdiğinizde gerçekten tamamen bir hamama benziyor. Bakın şurada göbek taşı falan da var hatta. Şurada şeyler var. Bakın şurada odalar var yanlarda. Gerçekten çok güzel bir yer. Burada şeylerin adları yazıyor bakın.
Biliyorlar ben tarih anlatanlar
Tarihi şeyler var hep. Hani müzeye döndürmeye çalışmışlar. Birkaç şey koymuşlar yani. Bu da bir şeydir değil mi? Burada şeyler var bakın.
Şu kadın kim?
Sütçü İmam hangisiymiş? Şu. Yok o değil.
Abi.
Aşağıda adları yazıyor bakın. Mesela şu. Abdülhamid. Aynen bunların hepsi e, Sütçü İmam şuymuş bu arada. Bunların hepsi e, burada olan Fransızlara karşı savaşmışlar. İlk kanı da zaten Sütçü İmam e, şey yapmış, dökmüş.
O Yıldırım Bayezid. O buralar bu Bayezidli, Bayezidli mahallesi var ya bizim evin olduğu yer. Oraların sahipleri bu Bayezidliler.
Burada hemen hemen e, şöyle zaten şuralarda da resimler var. Dört tane oda var. Hepsinde de böyle fotoğraflar falan var. Şu şekilde yapmışlar hepsine. Bakın burada tarihi şey var. İnsanlar. Mesela burada Maraş'tan genel görüntü. Maraş'ın ilk görüntüleriymiş bu bakın. bin dokuz yüz on sekizde. Ve şimdiki hali gerçekten alakasız bir şey. Burada da bir şeyler yapmışlar şöyle bakın. Sanırım şunlar Fransız oluyor. <laughs> Değişik değişik çizimler. Yani Sütçü İmam, hatta şurada bir bardak bayrak, bayrak var, konuşamadım, bunu da şey yapmayı unuttum. Sütçü İmam Müzesi bu, bu, bu kadar hemen hemen bakın. Şurada dediğimiz gibi zaten girişte e, oturacak yerler vardı. Şurada müze yapmaya, yani müzede birkaç çarık, ondan sonra elbiseler, geleneksel elbiseler bakın. Çok güzel kumaşları. <laughs> Kadife mesela bunlar. Çarıklara dediğim gibi e, Harry Potter'a veriyorlarmış. Garip geldi ama burada hatta tersi falan da varmış onun. Şu e, şey kafalarına taktıkları fes mi ne <laughs> bilmiyorum ama onlar işte. Sütçü İmam Müzesi bu kadardı. Bye bye.